Hani derler ya, Allah ölümü dağlara, taşlara vermiş, denizlere vermiş, ormanlara vermiş, hiçbirisi kabul etmemiş. Dağlardan biri ölmüş, bütün dağlar yer yerinden oynamış. Kayalarını dökmüş. Denizlere vermiş, bütün denizler çalkantılı bir şekilde kıyıları dövmüş. Ormanlara vermiş, bütün ağaçlar ağlamış, bütün ağaçlar yas tutmuş. Ondan dolayı da Allah sonunda ölümü insanoğluna vermiş. İnsanoğluna vermiş ama insanoğlu ne dağlar gibi yer yerinden oynatmış, ne denizler gibi coşmuş fırtınalar oluşturmuş, ne de ağaçlar gibi komple ağlamış. Bir yerde bir ölüm oluyor, sadece o yer ağlıyor, o yer hüzünleniyor. Diğer insanlar hiç ölüm yokmuş gibi her türlü eğlence, her türlü şatafat içerisinde yaşıyor. Buradan da anlaşılıyor ki Allah boşuna ölümü insanlara vermemiş. Sanki insanlar hiç sıra kendilerine gelmeyecekmiş gibi, hiç kendileri ölmeyecekmiş gibi bir başkasının ölümünden ibret almamaktadır. Halbuki kendilerinden önce nice yaşayanları kendi elleriyle toprağa verdiler, defnettiler. Ama sıranın kendisine geleceğini hiçbir zaman düşünemediler. Düşünmek istemediler, hoşuna geldi. Dünya bir oyun ve oyuncaktan ibaret olduğu kanısıyla bu hayata lüks içerisinde yaşamaya devam ettiler. Ne zaman ki bir hastalığın pençesine düştükleri an, işte o zaman anlıyor ama iş işten geçmiş oluyor. Ne zaman ki son nefesi geldiği zaman eyvah diyor firavunlar gibi ama iş işten geçmiş oluyor. Onun için değerli arkadaşlar, ölüm gelmeden önce hayatımızı ona göre tanzim etmeliyiz. Hani denir ya, mutu kable ente mutu, ölünüz ölmeden önce ölünüz deniyor ya. Buradaki amaç ölmeden önce ölmek değil. Ölmeden önce ölmüş de hesap veriyor gibi amellerimizi ona göre dizayn etmeliyiz. Kimsenin hakkına girmemeliyiz. Kul hakkı deniyor ya, işte bu en önemli bir e, olaydır kul hakkına girmemek. Çünkü Rabbim bile diyor ben ona karışmam. Kul kuldan hakkını almadıkça benim e, şeyime girmez diyor. Onun için değerli arkadaşlar, kim olursa olsun, işçi olsun, işveren olsun, amir olsun, memur olsun, devleti yöneten olsun, devlet tarafından yönetilen olsun, hiç kimse kendine ait olmayan bir şeye el uzatmasın. Çünkü bunun hesabı da kitabı da çok zor. Kendi gidiyor, Kazanmışsa haram yoldan kendinden sonrakilere kalıyor. Sefasını onlar çekiyor. Onun için kimse öbür tarafta hesabını vereceği mallar için burada gayrimeşru işlere girmesin, hakkı olmayanı el uzatmasın. Çünkü ölüm var, ölüm. Ölüm mutlaka herkesi bir gün bulacak. Deniyor işte İbrahim Ethem. Ee, sizden önce kim vardı? Babam diyor. Ondan önce onun babası dedem. O dervişler diyor ya, bu kadar gelip geçenin, bu kadar konup göçenin olduğu bir yer han değildir de nedir diyor İbrahim Ethem'in sarayına. Onun için değerli arkadaşlar, yaşarken burada emanetçi olduğumuzu bilerek yaşayalım. Öbür tarafta da hesabını vereceğimiz şekilde yaşayalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.